Şimdi şu karavanda konfor alanı dışına çıkacak. Yani zaten ihtiyaç aracı hayvan yani az önce buradaki ihtiyacı idrar yapmak için tuvalet aramıyorum. Tuvalet uygun görünmeyen bir yerde kamyonda yapıyorum. Yani verdiğim ayrıntılı konfor ararsa sıkıntı üstünde
Afacan. Oğlum. Anneciğim. Ne yapıyorsun?
oldu.
Ne yapıyorsun?
Alanı
Ne yapıyorsun annem?
tavan
Oğlum gel. Gel anneciğim. Gel kuzum, gel seveyim seni. Oğlum gel, balık tutuyoruz gel. Afacan. Gel annem. Özgür kedi Afacan. Doğada kendini buldu. Karavanımızı bekliyor. Yanımıza gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Afacan. Anneciğim. Gel oğlum.